Merhabalar herkese. Sizlere Belçika'nın güneyinden sesleniyorum bu sefer. Ardenler bölgesinden. Arkamda da Belçika'nın en büyük gölü var. İşte burada ne yapıyorum diye bir soru gelebilir aklınıza. Hakikaten çok enteresan bir toplantı için buradayım. Dünyanın dört bir tarafından gelmiş insanlar var burada. Ve bu insanların yaptığı iş temelde dinler ve kültürler arası diyalog. Dünyanın farklı coğrafyalarında, farklı yerlerinde insanlar acaba bulunduğumuz ülkelerde ve şehirlerde beraber yaşama kültürünü nasıl geliştirebiliriz? İçinde yaşadığımız toplumun farklılıklarını, zenginliklerini, o toplumun iyiliğine, herkesin hayrına nasıl sevk edebiliriz şeklinde çalışan, gayret eden insanlar. Burada tabir yerindeyse bir beyin fırtınası dönemi yaşıyoruz. Birkaç gün boyunca farklı deneyimler, farklı projeler, farklı güzellikler paylaşılıyor. İnsanlar birbirlerine yaşadıklarını, yaptıklarını anlatıyor. Bazen sorular soruluyor. Acaba diyorlar şöyle mi yapsak daha iyi olur, böyle mi yapsak daha iyi olur? Hangi projeyi geliştirebiliriz? Avrupa düzeyinde proje yapabilir miyiz? Farklı kıtaları bir araya getirerek yapabilir miyiz şeklinde kafalar yoruluyor. Peki buranın özelliği ne? İnsanlar bazen Belçika deyince çok indirgeyebiliyorlar. Ben de öyleydim aslında buraya gelene kadar. Bir Brüksel'i biliyoruz. Brüksel'in çikolatasını biliyoruz. Brüksel'in o güzel multicultural, çok kültürlü ortamını biliyoruz. Ama aslında tabiatıyla da çok güzel bir ortam burası. Bir yandan tabiatı, kuş sesleri etrafımı sarmış durumda size burayı paylaşırken. Gölün güzelliği, yeşili, havanın güzelliği. Ama bu bölgede aynı zamanda Avrupa kültürün temelini oluşturan manastırların da olduğunu görüyoruz. Çok önemli Benedikten manastırlarıyla bilinen bir bölge burası. Çünkü Avrupa'nın şehir kültürünü, yani bu medeniyet kültürü, medeni, civitas, şehirleşmeyi başlatan yapılar aslında Roma İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra malumunuz Benedikten manastırları. İtalya'da aslında doğan, Norcia şehrinde doğan Saint Benedict'in, Aziz Benedict'in takipçi olan keşişlerin içinde yaşadığı ve ora labora, dua et ve çalış ilkesine göre yaşayan insanlar yüzlerce yıl sonra, yani hesaplarsak Saint Benedict'ten beri neredeyse bin altı yüz yıl sonra bu gelenek halen devam ediyor. Bir yandan şehirciliğin temelini atmış bu insanların yanına gittiğimizde, onları ziyaret ettiğimizde, onların yaşam kültürünün Avrupa'nın temelinde nerede olduğunu görüyoruz. Ama bir taraftan da bütün bu kargaşa içerisinde insanların çok fazla e, dinle ilgilenmediği bir dönemde, özellikle de Belçika toplumunda düşünürsek, kendisini ibadete, dini hayata yaşamış insanların, keşişlerin oralarda yaşadığını, hem toplumla ilişkilerin olduğunu ama manastırlarına kapandıkça döndüklerinde de çok derin bir dini hayat yaşadığını görüyoruz. Ziyaret eden insanların dininin, milletinin ne olduğuna bakmaksızın onları misafir olarak ağırlayıp onları mekanlarını da gezdirip, göz, gösterip hayatlarından bir parçayı paylaşmayı da gene yaşamlarının ve dini hayatlarının bir parçası olarak görüyorlar. Evet, Belçika'ya yolunuz düştüğünde sadece Brüksel'le kalmamanızı öneriyorum. Daha güneye inerseniz, Charleroi şehrinden daha aşağı doğru gelirseniz Ardenler bölgesini, bu güzel göller bölgesini Belçika'nın hem manastırlarıyla hem küçük tarihi e, orta çağın izlerini yaşatan şehirleriyle ziyaret etme imkanını bulacağım, bulmanızı öneriyorum. Ama tabii şunu da bit, e, bitirmek istiyorum. Bütün bu yapılan güzel çalışmalar, bunların paylaşımı tabii bize şunu anlatıyor. Bugün yaşadığımız savaşların, karmaşaların, çatışmaların maalesef çok ön planda olduğu günümüzde işte bu Belçika'nın Ardenler bölgesinde acaba bu kargaşaya, karmaşaya, negatifliğe barışla, diyalogla nasıl cevap verebiliriz diğer insanların? Aslında ortaya koyduğu şey şu: diyalog nedir sorusuna verdikleri cevap şu: diyalog bir hayat tarzıdır. Diyalog günün her anında, hayatın her alanında farklı insanlarla en güzel şekilde barış içerisinde yaşayabilme konusunda ortaya konulan kararlılık, arzu ve bunun somut adımlara dönüşmüş şeklidir. İşte ümit ediyorum biz de hem buradaki bu güzel tabiatla, bu güzel kuş sesleriyle, gölün güzelliğiyle ruhumuzu dinlendirirken zihnimizi ve kalbimizi de diyaloğu hayat tarzına dönüştürmekle ilgili ortaya koyduğumuz o kararlılığa bir adım atması için de buralardan bu hissiyatla ülkelerimize, bulunduğumuz şehirlere döneriz diye ümit ediyorum. Hoşça kalın, au revoir.